Cisse'ye doğru. Ondan Sosa bıraktı. Bir vuruş, kötü bir vuruş Sinan'dan. Ponk yerden. Şimdi kontratak şansı Medipol Başakşehir için. Deniz gidiyor. Sol tarafına Junior Fernandes'i aldı. Demba Ba ceza sahasına doğru sokuldu. Deniz Türüç şimdi vurdu kaleci. İkinci hamle son anda müdahale geldi. yirmi sekizinci dakikayı da geride bırakmak üzereyiz. Lemos, Thiam'ın koşu yoluna doğru. Thiam indirdi. Cisse vurdu ve Volkan Babacan yattı, bloke etti. Deniz sıyrılabilecek mi? Avantaja bıraktı Fırat Aydınus. Sağ taraftan Junior Fernandez geliyor. Szalai karşıladı. Junior Fernandez ve gol! Junior Fernandez Medipol Başakşehir'i bir sıfır öne geçiriyor kırk ikinci dakikada. Evet, Lemos'a kırmızı kart çıkıyor.
Kırmızı kart.
Sarı iptal dedi. Kırmızı kartı çıkarttı Lemos'a Fırat Aydınus. Şimdi ortasını yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Demba Ba. Medipol Başakşehir köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor, out. İka Mesut mu Valencia mı? Valencia vurdu, dışarı gitti top. Volkan Babacan kale vuruşuyla başlatacak oyunu. İşte Enner Valencia böyle vurdu. Bu kazandı, oynayın diyor Fırat Aydınus. Şimdi Cisse'nin bulunduğu bölgeye Cisse kafayla indirdi. Enner Valencia. Enner Valencia gidiyor. Enner Valencia! Fırat Aydınus yakındaydı, oynayın dedi. Cisse indirdi Enner Valencia. Kısa bir pas gönderdi. Harun çıktı. Bu arada bir hatada Fenerbahçe az adamla yakalandı. Gole gidiyor Medipol Başakşehir. İkinci hamle. Ve topu uzaklaştırırken Medipol Başakşehir, Fırat Aydınus'un son düdüğü geliyor. Crivelli üzerine gidiyor rakibinin, bindirme. Giuliano'dan orta geldi. Biraz gerisine düştü o bölgede. Şimdi bir vuruş kaleci Harun. İkinci hamle, bir şut daha. Bu kez savunma orada duvarı. Pasını da verdi Gulbrandsen. Szalai geldi karşılamaya. Gulbrandsen! Harun önde yakalandı ve Medipol Başakşehir Gulbrandsen'le bir kez daha öne geçti. Gulbrandsen doksan altıda Medipol Başakşehir'i bir kez daha öne geçirdi. Ters ayakta yakalanıyor. Tek paslar şimdi Endiaşmi'ye gidiyor. Gulbrandsen çok hızlı. Gole gidiyor. Endiaşmi'ye vurdu. Harun çıkarttı. Şimdi bindirme sol taraftan. Etkili bir hata. Gulbrandsen vurdu. Harun ikinci hamle. Üzerine gidiyor rakibinin Enner Valencia. Valencia, Valencia. Kim dokunacak? Hiç kimse dokunamaz. Bütün hatlarıyla rakip ceza sahasında Fenerbahçe. Bir kafa vuruşu ve son düdük. Medipol Başakşehir yarı finalde değerli izleyenler.